Merhaba arkadaşlar. Mehmet.
Merhaba. Selamun.
Artık Mehmetcan'ın sesi daha güzel.
Yay, selamun hello. Ben şey e, bizim shop'tayım.
Shop. D-Shop. Ben de shop'tayım.
Şaka mısın? Neredesin? Göremiyorum.
Ha, ben shop'ta değilmişim. Ben kendimi shop'ta sanıyordum.
Ee, bir bana doğru geliyor. Çocuk, bir bana geliyor. Aa, gelmiyormuş lan bana. Full altına gir, full altına gir. Yo arkanda Yiğit, gir, Yiğit, Yiğit sen.
Girdim zaten.
Aa, almışta kal.
Girdim zaten.
Yiğit almışta kal.
Kesiyorum. Kestim.
Yiğit, Yiğit arkanda. Kes.
Bir tek kafalığını alabildim.
Tamam, göğüslük de bende. Good, good, very good. Selam.
Bana versen onu.
Tamam bekle. Ee, şimdi plot me ismimi yaz.
Tamam. Bekle bir yanıma şey alayım.
<clears throat> Ben gittim evime.
Item.
<clears throat> Sana item vereceğim.
P H X Lukax.
Aynen.
Oha, X yazdım direkt sen çıktın.
Hazır mısın? Al.
O adam pro.
Al.
O.
Hadi bu da benden sana hediye.
Onu ne yapayım ben?
Ne bileyim yine de koydum öyle saçmalık.
Birisi ha. Beni evine alsana.
P evet.
Bana kazma atsana.
<laughs> Ya yürü git. Al. Geç. Bloğumu alabilir miyim Yiğit?
<laughs> Alabilirsin. Niye öyle bir şey yaptın oraya?
Ne bileyim başka kapıyı açabiliyor ya. Görmelerini istemedim evin içine. Ben şunu kullanacağım. Al Yiğit, sana kazma attım. Bak bende ne var.
Oh.
<laughs> Yüzünü kapadım. Gel hadi spawn. Yiğit, ben dediğim gibi benim ee, bir güzel ee, param var arkadaşlar. Dediğim gibi geçen ee, bağlı çocuk demiştik bana.
Evet, hala ballı.
Aynen öyle. Balım hala çalışıyor, onu bulduk. Şimdi gördüğünüz üzere full elmasım.
Emerald block aldım.
Good. Full elmasım. Arkana çocuk geliyor.
Koyarım.
<laughs> Koyasında bir zırhı yok çocuğun. Oo, full elmas, full elmasa gidiyorum Yiğit ben. Ben enchantlayayım, adam enchant'ı bile yok. Gel lan artist.
Evet, gördüm onu.
Korkma korkma.
Çıkmaz ki. Oha, çıktı.
Çıktı. Aa, vuramadım lagdan.
Çıksın o. Aha, çıktı çıktı, gel.
Açım. Yiğit lan. Yemek yiyordum tam da var ya.
Bekle ben bir Iron Sword'umu alayım.
Benim sana kılıcım vardı normalde. Niye almadım ben de bilmiyorum. Enchant bakayım. Enchant ne? Unbreaking üç, Knockback iki, Bane of Arpo, Arthropods dört.
Çıkmıyor oğlum bu.
Çıkmaz lan, korkuyor ikimizden birden. Aa, full elmas gidiyorum. Kılıcında ne var bilmiyorum. Windwalker beş kalbi var. Hadi lan.
Aha, bu çıktı. Az önce beklediğimiz adam. Gitti. Aha, full elmas. Oha, full elmas arkamdan geliyor.
Adam kestim.
Helal. Ama üstünde hiçbir şey yoktu.
Evet aynen öyle. Beleşe kestim resmen.
Ortadaki şeyi bekliyordu.
<clears throat> Ben hafif etrafta dolaşıyorum. Etrafında biri görürsen söyle.
Ben de dolaşıyorum. Burada enchantlı full dia var. Çıktı.
Çıkmadı o, çıkmadı. Başka bir retro gel. Biri çıktı, biri çıktı. Çıkma, çık şimdi gene içeri. Biri geliyor bize. Bize daha gelmiyormuş. Ağa takılıyordum az kaldı lan.
O adam ağa takıldı ama çıktı.
Yo ben takılıyordum bak böyle. Oo, yaptım böyle.
Bak full dia var sağda.
Aa full full diye giriyor. Çık çık kaç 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 kaç. Belki de adam, belki çok güzel enchant yoktur adamın. Ben bir deneyeyim mi adamı?
E, vurmaya denedim, vuramadım. Eğer benim Iron Sword'la e, bir canı inseydi tamam da dalardık.
Oba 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 Fire gidiyor Fire. Hadi be A takılacağım diye durdum.
Herkes kazı yapıyor burada.
Sen de istersen yap. Ben bir ortaya gidiyorum.
Yapıyorum. Yapıyorum zaten.
Ortada bir şey çıkarsa bende.
Aha. Bırak bana bırak.
Hayır.
Ben de.
Kalbim vuramadı, sen vurmayı denedim. O bit. Vay. Bak biz.
Yerde üç tane e, arkandan Iron.
Hayır. Uzanamadım, çok hızlı gitti.
Burada Wind Walker diye birisi var.
Ova ova geleceğim mi? Gel hadi. Gel hadi. Gel hadi. Oha.
Full diye enchantlı çıktı.
Abi adam bana bak adam bana iki kere vurdu.
Full diye enchantlı çıktı.
Hiç girme.
Vurdum adama iki kere dokuz kalbi kaldı.
Adam çok güçlü. Çık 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 kaç kaç, adam çok güçlü.
İki kere vurdum, dokuz kalbi kaldı.
Aa adam full iron'la gelecek bana. Gel pampa, sorunum yok benim.
Senin adam geliyor arkandan, adam geliyor full dia.
O Firo o e, bıp.
Ben olmasam gidiyordun.
Aa iki, iki diye birbirine girerse ortaya koş rastgele.
Evet.
Şu retro game'i almak istiyorum.
Ben de. Tam bana üst çıkar bundan.
Harbi. Bacaklık senin. Bot senin, kask senin.
Üst, üst de benim.
Ya gözlük sende var ya. Ondan bahsediyorum o anlamda. O elmas blok.
Bana, bana bıraksana.
Ben aldım.
Tamam.
Lol.
Adamlar çıktı ikisi de.
Oo, çıksın da ne yapayım? <laughs> Yetişemem.
Oha vurdum. İki kere sekiz kalbi kaldı şunun. Fro'nun.
Fro, o Fro'yu biraz almak zor. Fro iki kalbimi gitti.
İki, iki kere vurdum, iki kalbi gitti.
Alırım ki ben o zaman onu gelsin.
Bak sekiz.
İki. Retro Game bana gelip yarım kalbimi aldı. Abi ben onu öyle ben onu öylesine alırım ki.
Bizde on gözüküyorsun.
Gelsin kurban olayım bir gelsin ya. Oba bir maç sağlam çaktı, kim bilmiyorum. Abi Blue ya Blue bacam bana bir çaktı, yarım kalbim gitti var ya.
Oltayla çaktı lan.
Abi ben onun hepsini alırım ya. Bana yirmi kere falan vurmaları gerekiyor galiba. Kaçıyor benden.
Arkanda e, quartz block.
Gel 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 hadi gel. Kim ikisi birden mi gireceksin? Gel lan. Gel tek tek abi tek bir kere vurdum, çocuğun altı kalbi kaldı.
Ortadan quartz kaptım, iron kaptım, emerald blok kaptım.
Ya bak biri beleşine gel lan Fro. İnsansan gel lan. Çi adam gibi savaş. Gel. Gel gel. İki ikisi birden geliyor lan. Abo canım az. Sekiz kalbim var. Kuba. Gel lan hadi be. Son dakika kaçtı. Abi şu retro gamer çok çok rahat ölecek retro gamer. Çıksın bir daha öldü. Kaçtı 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 kaçtı. Aa takılırsa öldü. Aa. Uzamadım, çok hızlı gitti ya. Ben retro game çıktı sandım, çıkmadı. <laughs> Neredesin sen?
Ben geliyorum.
Gördüm gördüm tamam gördüm. Kazandasın. Gel bekle bekle. Gir gir gir.
Aha vurdum.
Ben de vurdum. Dört kalbi kaldı.
Dört kalbi kaldı.
Çocuk çok rahat alacağız.
Hayır ben sadece vurdum, sen vurmadın.
Belki de doğru aslında öyle de olabilir.
Sen vursan.
Artık yiyor, regen atıyor.
Evet.
Oo bekle bekle. Birine dikkat et burada. Sağlam vurdu.
Çıktı. Ortadaki diamond bloğu gitti gerizekalı.
Alırlar. Çok rahat alır onu. Kaç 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 kaç. Aa, oo hit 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 hit. Son dakika kurtuldum. Şu murder bas murder mass var ya.
Hı hı.
Onu asla deneme hit. Yanıyor kılıcı.
Yakıyor mu?
Kılıcı yakıyor.
Oha beş. Adam sana bir kere vurdu ve beş kalbi mi kaldı?
Beş. Üç kere, üç kere vurdu. Üç kalbimi aldı kılıçla. Bir de yaktı. Aa Pyro gidiyor, Pyro gidiyor, Pyro gidiyor.
Vuramadım.
Yanarak ölecek galiba.
Aha G G. Herkes oraya koşuyor. Sen mi aldın?
Oo item, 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 iteme gel.
Sen mi aldın?
Evet, bütün zırhı bende.
Gel P H şey X Lukax.
Abi hiçbir şey yokmuş ki adamın da be.
Tam P H X Lukax.
Gel. Hiçbir şey yokmuş adamın.
Bana item atacaksın.
Al bu, bu daha iyi. O, o, o benim, o benim. Ben sana kendi botumu vereceğim. Al. Al bunu giyeyim. Al sana elmas kılıç bir de. Al sana göğüslük. Al sana kask. Al sana bacaklık. Tamam mısın?
Hı hı.
Hatta bekle ben bir artı malzeme de atayım sana. Full full gold olduğunu bir. Bil. Yine de bilmiyorum neden attım o kadar şey. Tamam, kalanları benimdir.
Full diye oldum.
Biliyorum. Ben seni yaptım ama. Doğrusu ben bile yapmadım var ya.
Tam bu videoda bu kadar. Diğer videoya şimdi başlıyoruz.